Bugün minecraft oynuyorum ama oyundaki her biyomdan silah elde edebiliyorum. Eğlenmek istiyorsan videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. Daha fazla bu tarz video için like atmayı ve videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Yorumlara videodaki silahları sıralayanların yorumunu kalpliyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun başında gördüğünüz gibi bugün efsane bir video konum var ve yanımda efsane konuklarım var. Poyraz ve Eyüp, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Poyraz'ı uzun zamandır görmüyorsunuz, bayağıdır. Poyraz, senin şerefine şöyle güzel bir like atsınlar. Kaç like gelsin?
Atar. Abi 10.000'den aşağı kabul mü?
10.000'den aşağı kabul mü? Olsun olsun, tamam. 10.000 like atarsanız Poyraz'la hemen bir tane daha video yükleyeceğim.
Atılır.
Poyraz'ı özlediyseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bu videoda ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Bugün biyomlar bize farklı silahlar veriyor.
Hiçbir fikrim yok. Nasıl yani?
<laughs> Abi niye şaşırmadınız?
Ha?
Bu bölümde şaşırmanız <laughs> lazım.
Wow.
<laughs> Evet abi bak, bu videoda biyomlar farklı silahlar veriyor fakat onun için önce bir tane weapon şey yapmamız lazım. Yani bunun craft'ı var. Şu anda ekranda çıkmıştır büyük ihtimalle. Bize lazım olan şeyleri söylüyorum size. Redstone ve iron, bu kadar.
Kolaymış.
Buluruz. Buluruz.
Buluruz buluruz, hallederiz. Şöyle hemen klasikten o zaman şöyle bir şey yapmaya başlayayım. Şuradan bir odun kazmaya başlayayım ben. Bu arada arkamızda da köy varmış.
Oo, şansa bak.
Aa.
Arkamızda da köy varmış. Köyün yanında doğmuşuz arkadaşlar. Benim hep şanslı olduğumu zaten söylüyorsunuz yorumlarda. Evet, şanslı biriyimdir. Hep köyde doğarım yani.
Evet.
Abi benim anlamadığım şöyle bir şey var.
Tabi hemen söyle.
Biyom silahı derken nasıl yani? Mesela çölün
Abi.
Onu ben de anlamadım.
farklı bir silahı mı var?
Aa benim elime geldi. Bir dakika.
Ne o?
Odun kırdım, elime geldi. Bug oldu galiba. Ben bunu sayar mıyım? Sayarım <laughs> arkadaşlar. Tabii ki de yo saymıyorum, tamam.
Sayarız.
Bu envanterimin üstünde kalsın, craft'ını yapalım. Şimdi hızlıdan madene girsek bence hıp hızlı yaparsak daha güzel olur. Köyde bir tane golem varsa aslında bizim çok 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 işimize gelebilir. Ne diyorsunuz?
Olur.
Demirle kızıl taşı bulalım. Silah mı yapacağız?
Aynen bak, demir bulursak aynen öyle. Demir bulursak direkt demir kazma yaparız.
Tamam.
Böylelikle redstone'u kazarız yani. Nasıl fikir?
Gerisini getir.
Arkadaşlar ben bu arada köylülerin evini yedim kanka. <laughs> Haberiniz olsun. Köylülerin evi kalmadı. Golemi gören var mı bu arada?
Gördüm gördüm, gel gel gel.
Nerede?
Neredesin abi? Bak aşağıda, şurada şu.
Aa, orada mı? <laughs> Tamam bak tipe bak.
Ağaca saklanmış.
Poyraz, onu üstün PvP yeteneklerini keser misin?
Keserim ama kazmam var ya.
Kazma mı?
Yine de keseriz.
Tamam <laughs> abi. Dur vur bakayım şu çavuşa. Dur çık yukarı sen. Aynen vur çavuşa bakayım.
Bana vurur bu arada abi.
Nasıl?
Neyse.
Nasıl vurur? Emin misin? Aa!
Aa, vurmuyor niye?
Ana! Lan bug'a mı girdi bu?
Oo, yazık.
<laughs> Kes bunu. Ye bunu kanka.
Kes kes kes, çabuk çabuk çabuk.
Ye ye ye. Ye bunu. Oğlum niye böyle oldu?
Abi yalanın başını küçükken ezeceksin.
Evet, bu niye oluyor oğlum ve canı gitmiyor ha. Gidiyor <laughs> tamam. Arkadaşlar kazmayla da keserim yani golemi. <laughs> Haberiniz olsun.
Minecraft bozuldu sanırım ya.
<laughs> Arada bana giydiren kimdi? Arada biri bana giydirdi.
Galiba ben.
<laughs>
Abi tamam, hiç önemli değil, hiç önemli değil. Bundan 3 tane iron düşse yeter bizim için bak. Hop kaç? 3 tane iron düştü. <laughs> Oha. Erenay Bey videoları.
Şansa bak.
<laughs> Erenay Bey videoları.
<laughs>
Tamam, ben hızlısından bir demir kazma craftlıyorum, tamam mı? Demir kazmayı craftladım. Hemen hızlısından madene girersek ilk silahımızı yapabiliriz bence.
İlk ne yapacağız? Çimen
İlk ne yapacağız biliyor musunuz? İlk çimen değil, ilk olarak taş. Normal bildiğiniz maden yani. Şimdi Eyüp'cüm bana bir ekmek
Abi.
göreceğiz.
verebilir misin ondan öncesinde?
Ekmek vereceğim ama ondan önce bak ben sana az önce de sordum, beni dinlemedin.
Tabii.
Ben orada bir üzüldüm, tamam mı?
Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bu silahlar ne işe yarıyor?
Evet.
Biyom silah ne demek abi mesela?
Abi biyom silahlarının farklı özellikleri var ve özelliklerini inan ben de bilmiyorum. Saldırgan olabilirler yani. İşimize yarayan şeyler de olabilir.
Mesela nasıl biyom silahı? Savana biyom silahı mı?
Aynen.
Plains.
Savanna, işte jungle, işte çöl, işte bataklık falan işte.
<laughs> O kadar.
Tamam tamam, zorlama zorlama.
Tamam, çok çok kafamı çok kurcaladım.
<laughs> Yeter.
Bütün aklınıza gelebilecek bütün biyomların silahı var. Şöyle hızdan bir madene gidelim. Arkadaşlar burası çok tehlikeli ve ben hiçbir şekilde redstone göremiyorum. <laughs> Redstone gören var mı?
Yok, kapkaranlık abi bende ya.
Abi.
Nasıl? Aydınlık peki kurmadın mı Poyraz'ım?
Yok, <laughs> kurmadım kapkaranlık.
Abi sen... Aa, redstone var oğlum burada, gözünüzün önünde görmüyor musunuz?
Ne? Görmüyorum ki. Kendimi zor görüyorum abi.
<laughs>
Seni zor görüyorum.
Aa, tamam, sana bir o zaman hemen şöyle yapalım.
Tamam.
Kanka şu zombileri bir <laughs> alabilir misiniz başımdan?
Deme,
Abi
Tamam abi ne olur bir savaş beni bir koruyun, şu silahı yapayım ben bir an önce de.
ben bir kılıç yapayım. Koruruz.
ne olur yardım et Poyraz.
Ne olur ya, <laughs> ne
Geliyorum, dur
<laughs>
olur yardım edin.
kılıç yapıyorum. Kılıç kılıç.
Abi ben demirleri de topluyorum. Tamam mı? Demirleri de topluyorum. Hızlısından yapacağım arkadaşlar. Bu arada gerçekten inanılmaz.
Abi dur.
Allah Allah Allah.
Zombi.
<laughs> Sizin aranızdan o kadar aranızdan gelip beni haraslıyor hala değil mi orada?
Gebertim gebertim.
Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Hızlısından ilk silah yapmak istiyorum ve videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin çünkü inanılmaz silahlar var ve videonun sonunda VS atacağız. Bakalım Poyraz'ı ve Eyüp'ü kesebilecek miyim?
Haydi.
Haydi, aynen öyle.
Haydi.
Sen var ya, sen var ya.
<laughs> He he.
Anca git zombi kes hadi hadi. Hadi
Öyle mi?
Biraz zor abi şimdi beni kesme.
hadi zombi kes. Hadi hadi.
<laughs>
Öyle mi? Göreceğiz abi videonun sonunda. Şimdi o zaman bir dakika, bana kömür lazım. Şu kömürlerden hemen şey yapabilir miyiz?
Demir alalım mı demir?
Demir siz de toplayın. Ben 16 tane topladım. Siz de toplayabildiğiniz kadar toplayın.
Ha.
Abi tamam, bak şimdi kömür, bunları ısıtıyorum, tamam mı? İnanılmaz, şu zaten weapon mod var gördüğünüz gibi, onu craftlayacağım. Yalnız bu modun şöyle güzel bir yanı var. Ben craftladığım zaman size de geliyor canım arkadaşlarım. Yani bir tane craftlamamız yeter.
O
Aa, o zaman çok iyi.
Aynen öyle, aynen öyle.
bayağı iyi.
Çok çok iyi. Bu modu kim yaptıysa ona buradan çok teşekkür ediyorum. Bazı mod yapımcıları bizi inanılmaz zorluyor çünkü. Tamam arkadaşlarım, acaba crafting'i olan var mı? Ben odunlarımı pek <laughs> harcamak istemiyorum ama.
Abi burada var bak, gel arkanda.
Var var.
Aa evet, çok güzel.
Yaptım yanlış.
Hiç önemli değil Poyraz'ım, hiç önemli değil.
Bu da benden olsun.
Tamam o zaman hızlısından ben şimdi craftlıyorum. Arkadaşlar da görecekler zaten. Bir tane demir kılıç, 3 tane iron ve 2 tane redstone'a gördüğünüz gibi tak diye geldi elime. Size de geldi mi şu anda?
Aha gelmiş.
Şu an ne gelmesi lazım?
Bu.
Weapon malt gelmesi lazım bak, gördün mü?
Aa geldi geldi geldi.
Geldi mi? Tamam, süper. Şimdi bunu burada sağ tıkladığım zaman büyük ihtimalle maden biyomunun şeyini elde edeceğiz.
Geldi.
Evet, bak elimde ne var?
Aa!
Oo.
O gördünüz mü?
Ancient Pickaxe.
Çok iyi lan.
Oğlum görünümü falan ne güzel bunun.
Ne bu? Fena gözüküyor da bu ne işe yarıyor şimdi?
Bunların büyük ihtimalle bir özellikleri olması lazım yani her birinin tahminimce. Sağ falan tıklayalım buna. Sağ tıklıyorum. Bir şey oluyor mu?
Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor abi.
Aa, yukarıdan sesler geliyor.
Nasıl bir ses?
Duyuyorsunuz mu? Bak sağ tıklayın, yukarıdan ses geliyor. Patlama sesi gibi.
Yo. Yok.
Abi bir dakika. Abi şu creeper'ı...
Abi ben de sesler kapalı abi, bir dakika.
Abi Creeper'mış galiba.
Abi şu yo yo yo. Aa, dur dur ölüyor oğlum. <laughs> Ne oldu, anime kızı çıktı içimden. Sakın edit yapmayın buraya. Bir dakika arkadaşlar, bence bir yukarı çıkalım, tamam. Şu an ben çünkü yukarıdan sesler duydum, eminim abi buna. Bak abi bir tane daha geldi.
Abi patladı bir yer.
Gördünüz mü?
Hayat.
Aa kırdıkça patlıyor.
Ben bir yukarı bir yukarı çıkalım mı?
Nasıl lan?
Ben <laughs>
FPS düştü. Hayvan gibi FPS düşüyor. 40 FPS.
Bir yukarı çıkalım. Yukarıda galiba bir şeyler <laughs> dönüyor çünkü.
Bak bak, ben kırdıkça patlıyor değil mi?
Çıkalım.
Ama ben şöyle yukarı çıkıyorum, tamam mı? <laughs> Yukarıda ne olduğunu gerçekten... Aa, o ne? Bir dakika, netherite falan var her yerde.
Bu yoktu bu.
Aa evlerin üstünde var lan.
Lan nasıl oğlum, netherite falan var her yerde.
Yoktu bunlar.
Abi galiba kazmanın özelliği bu.
Abi.
Bir dakika, sağ tıklıyorum tekrar.
Patlamış.
Abi ney bu?
Hayır abi. Saatlik değil abi. Aşağıda biz blok kırdıkça netherite düşüyor bak.
Ney? Abi burada demir...
Ne
Oha!
Bak bak.
patladı?
Oha! <laughs> Görüyorsunuz mu?
Oo.
Elmas.
Oğlum map'in her yeri şey olmuş.
Maden oldu. Elmas beleş.
Oha kanka kazın bunları, kazın.
Çok beleş.
Kaz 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 kaz. Oğlum lan tamam oyun çökecek.
Hala patlıyor.
Oyun çökecek yavaş.
Yeter yeter.
Abi dur abi dur abi dur.
Lan yanıyorum.
Ne? Ana.
Abi bir şey diyeceğim, bu kazmayla kazdıkça mı patlıyor?
Abi dur. Üf üf üf.
<laughs> Poyraz'ım, Poyraz'ım beni bir söndür ya Allah'ını seversen. Oğlum ne yanmışım?
Olmuyor olmuyor.
Tamam ben topluyorum abi o zaman. Bir dakika elmas falan size de toplayayım ben bunlardan en iyisi.
Topluyoruz topluyoruz.
Topla abi.
Abi şöyle.
Ama kırdıkça patlıyor.
Abi onunla kırma bence ya.
Abi bence de onunla kırma. Ben size elmas vereyim. Nasıl fikir?
Ha, daha mantıklı. Abi bunlar kırınca patlıyormuş.
Daha mantıklı değil mi?
Evet.
Siz bence kendinize kazma yapın. Poyraz'ım sen şunu al önce bir 3 tanesini, tamam mı?
Ben aydınlandım.
Şuradan Eyüp'e de 3 tane kazalım hemen.
Tamam.
Bence buradan yapabildiğimiz kadar setmet yapalım, tamam mı? Çünkü VS falan da atacağız ya, bence ihtiyacınız olacak. Sonra diğer biyomlara koşup diğer silahlara bakarız. Ben şu anda bu şeyi gördükten sonra, bu silahı gördükten sonra daha da merak ettim abi. <laughs> Gerçekten.
Daha neler neler vardır bu?
<laughs> Bu en OP'si mi bilmiyorum ama bu gerçekten epikmiş.
NOP'si mi acaba?
Abi bence bu en kolayı ve en kolayı böyleyse diğerlerini ben gerçekten düşünemiyorum.
Oğlum Eyüp'e bak. Poyraz Eyüp yaptınız mı oğlum elmas set?
Yaptık.
Evet.
Abi bir dakika, benim 3 tane daha kazmam lazım. Bu ne hız? Bu ne hız derim ben, <laughs> başka da bir şey demem abi.
Sana da yapayım abi istiyorsan.
Abi dur dur dur, 2 tane kaldı. 2 tane daha, 2 tane daha, 2 tane daha elmas kazdığım anda hemen ben de set yapıyorum.
Yani hızlıyız ya.
Hop tamam, 12 level, 12 level oğlum, canımsın <laughs> canımsın.
Ben sana yardım edeyim.
Şöyle elmas setimi çekiyorum. Bir tane de balta yapayım hatta kendime. Diğer biyom hangisi olsun sizce? Hangi biyoma gidelim?
Abi bilmiyorum ama çabuk karar verelim çünkü ben çok heyecanlandım.
Abi ben de çok heyecanlandım. Bu kazmayı da böyle envanterimde saklıyorum. O zaman nereye gidelim biliyor musunuz? Bence çöle gidelim. Çöldekini merak
Hadi şöyle
Evet, onu
ettim.
gidelim.
diyecek.
Abi bak burada hem çöl var hem savana var. Gördünüz mü?
Gördük.
Ama bir de savannada var mı emin değilim. Çölde kesinlikle vardır. Şöyle çölün ortalarına doğru gidelim. Sonra tekrar craftlayalım. Envanterimde de 37 tane netherite var bu arada ama kullanamıyorum abi. Bunları çevirmek lazım.
Çok zahmetli abi vallahi. Elmas setle abi erkek gibi kapışırız.
Evet evet evet. Evet evet, bu bir tık şey. Tamam, burada yapabiliriz bence. Yalnız bir şey diyeceğim. Lütfen üstümde demir var deyin.
Evet.
Var.
<laughs>
Abi pişmemiş mi var cidden? Eyüp sende var mı pişmiş?
Abi var pişmiş ama kaç tane lazım sana?
Abi bana lazım olacak.
Abi, bende de varmış körüm.
Bana lazım olacak. Atarsan çok sevinirim.
Dur dur atıyorum. Ne kadar lazım?
Şu an bir tane lazım.
Abi şimdilik.
Şu an bir tane lazım.
Ha, bir tane tamam, 4 tane varmış.
Abi tamam. Eyüp bayağı attı, tamam. Şimdi şöyle hemen arkadaşlar diğer şeyi de craftlıyorum. Size de geldi mi?
Geldi.
Evet geldi.
Tamam, sağ tıklıyorum, hazır mısınız?
Aha anla bak.
Kum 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 çek.
Hazırım.
Hop. Aa şapka verdi lan.
Aha.
Aha.
Kovboy.
Ne bunun şeyi ne, bunun özelliği ne? Nasıl takacağım bunu? Aa takılmıyor.
Aha lan şey ölüm şeyi oldum, kovboy oldum.
Aa nasıl yaptın lan?
Abi söyleme söyleme.
Ne oluyor? Oo, abi.
Yere sağ tıkla abi. Yere ya elindeyken.
Yere sağ mı tıklayayım?
Şeyde at.
Ana!
Oo.
Oha oğlum bu ne? Amerikan kovboyları domuz diye. Kovboy olduk oğlum hepimiz.
<laughs> O 3 silahşör olduk valla.
Abi bir şey diyeceğim, bu iyiymiş de yani bak tamam bu iyiymiş eyvallah da ben şeyi daha çok sevmiştim.
Dehşet.
<laughs> Kazma daha iyi bir şey bence.
Evet, bununla sınırlıysa yok.
Abi en azından tamam şöyle düşünelim, en azından bir şey yapmayız yani. Yürüyerek gitmeyiz bir yerlere en azından.
Evet.
Evet evet evet.
Okyanus var mı acaba?
Okyanus yok diye biliyorum. Bence sıradaki bulmamız gereken yer neresi olmalı söyleyeyim mi size?
Söyle.
Bataklık. Bence bataklık.
Oy.
Oo, var mı orası?
Bataklıktan var. Bataklıktan ne çıkacağını merak ediyorum. O zaman şöyle hızlıca atlarımızı sürelim ve bataklığa gidelim abi. <laughs> Sizin atlar nasıl uçuyor oğlum? Benimkiler uçamıyor.
Abi basılı tutacaksın, sonuna kadar çektiğin zaman fırlıyor.
Space'e basılı tut abi.
He tamam. <laughs> Oğlum ben öleceğim kanka böyle böyle
Ama canı gidiyor.
<laughs>
Derse. Bu Allah, suya düştüm kanka, nasıl çıkacağım ya?
Bas bas space zıpla abi.
Abi
O piramit var.
Bir dakika.
Gerçi bir şey
bu boğulmuyor, bu boğulmuyor.
Abi şapkamı çıkarırım.
Buna hiçbir şey olmuyor.
Şapkamı çıkarırım, tamam mı? <laughs> Şapkamı çıkarırım ve yeni bir at çıkarırım abi.
Mantıklı.
Tamam.
Abi çok zekisin ha.
<laughs> Öyle yaptım. Gayet de öyle yaptım. Ha, köy de var burada da Poyraz'ın bence hiç gerek yok abi. Gel biz çölü bulalım direkt.
Evet.
Şey, çöl diyorum.
Bataklık.
Bataklığı bulalım. Abi bir şey diyeceğim. Jungle var. Aa, jungle'ın yanında,
Jungle.
Olur olur.
oha, jungle'ın yanında bataklık var.
Bak bataklık da nasıl denk geldi böyle?
Oha, oğlum bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir şans?
Biz bugün iyiyiz.
Bugün gerçekten harika bir şey. Poyraz'ın şansı olabilir. Bu arada arkadaşlar Poyraz'la sese girdik Discord'da ve videom trend 50'ye girdi.
Değil mi?
Gerçekten Poyraz'da çok ağır bir şans var abi bugün.
<laughs>
Gerçekten Poyraz'ım bugün fena şanslısın ha.
Sağ olasın abi. <laughs> Bir kendimize yaramıyor şans.
Tamam. Evet, <laughs> bir bu arada arkadaşlar Poyraz'ın da kanalı var, açıklama kısmına koyacağım.
<laughs>
Mutlaka gidip Poyraz'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. O da tekrardan döndü, haberiniz olsun. Ben tekrar craftlıyorum abi, size de gelecek büyük ihtimalle.
Gelsin abi.
Tamam, iki tane craftlayayım mı ben hatta direkt?
Gelsin.
Craft'lı abi direkt ya.
Ama bana bir tane demir verebileceği varmış. Tamam. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. İki tane craftlayayım zaten, iki biyom yan yana, bakalım ne verecek. O zaman ilk sağ tıklıyorum. Hazır mısınız?
Bir dakika abi, tıklıyorum ben de hazırım.
Hemen. Bana da gelmiş.
Tıkladım. Oo, bu ne lan?
Gili suite.
Ne bu? Nereme giyeceğim?
Offhand diyor.
Sol el mi yani offhand? Oo, ona.
Ne oldu? Yavaşladım.
Oğlum bu kamuflaj mı bu?
Ama görünmez.
Ana, bataklık yani, kamuflaj herhalde, böyle bir bağdaştırma gibi bir şey yapmışlar. Bunu takınca görünmez oluyoruz yani. Bu mu olayı bunun?
Evet evet.
Evet.
Abi ben bunu <laughs> sevmedim ya.
Hani ben neredeyim?
He, neredesin? He.
<laughs>
Neredeyim abi?
<laughs> Neredesin?
Her yerdeyim.
Şu kim ekmek yiyen?
<laughs>
Oğlum beni araya almayın lan ikiniz de setleri çıkarıp.
Ensendeyim abi.
Ha?
Ensendeyim abi, gel buraya.
Abi tamam, ben bunu pek sevmedim ama bir şey diyeceğim yalnız.
Ben de sevmedim.
Ben şunu, şu ne? Ben bunu daha önce görmedim. Bu ne?
Ne? Abi bu yeni geldi 1.19'da, nasıl bilmiyorsun ya?
Aa, ben bunu yemin ederim ilk defa görüyorum.
Çamur. Bildiğimiz çamur abi bu.
Bu ne?
Oğlum ilk defa görüyorum ben bunu, çamur diye bir blok olduğunu Minecraft'ta. Daha önce çamuru daha önce gelenler arkadaşlar hemen yorumlara ben çamuru görmüştüm yazsın, merak ederim ben böyle şeyleri.
Abi bunu kendin de yapabiliyorsun.
Gelin o zaman jungle'a gidelim abi. Ben bu şeyin muhabbetini sevmedim. <laughs> Bu bataklığı sevmedim kanka.
Ben de sevmedim.
Bataklık bu arada ağır çökmüş yani. Bu arada arkadaşlar lütfen siz de yorumlarda sıralayın, tamam mı? Mesela en beğendiğinizle en beğenmediğinizi böyle birden kaça kadarsa artık sıralayın. O zaman hazır mısınız?
Hazırım kaptan.
Evet, let's go.
O zaman sağ tıklıyorum ve pat. Ono.
Tıkladım.
Dart verdi lan.
No. Abi ben tıklayamıyorum.
Ne işe yarıyor bu? Ana! Oğlum dart atıyorum.
Aa, ok geldi bana.
Dart atıyorum. Siz
Abi dur.
Zehirlendim.
zehirleniyor musunuz?
Abi dur.
Ölüyorum.
Abi dur.
<laughs> Oğlum bu çok iyiymiş.
Ölüyorum. Öleceğiz, vallahi öleceğiz.
Abi bu çok iyiymiş.
Geberiyoruz. Ey ölüyoruz. Ey ölüyor.
Abi öldüm. Yarım
Yarım kalbimiz var.
Abi zehir bu arada hiçbir
kalp.
Abi üflesen öleceğiz.
zaman öldürmez. Yarım kalp bırakır. Haberiniz olsun yani.
Ay.
Abi şöyle bir sıkıntı var. Ben dart alamıyorum.
Panik oldum.
Nasıl alamıyorsun?
You are not in supported biome for a last biome, click here diyor.
He abi içine gir, içeri. Jungle'ın içine gir.
Abi senin bastığın yerde bastım olmadı.
Aa, nasıl yani ya?
Ben de alamadım.
Nasıl?
Bakayım.
Abi siz böyle adım adım deneyin, o illaki verir. Şimdi ben düşünüyorum hangi biyom kaldı diye düşünüyorum.
Ha geldi geldi, tamam geldi.
Geldi mi?
Ha, oldu mu? Ben de alayım.
Sen de yap ya.
Oldu. Aldım aldım.
Tamam, aldı mı? Abi bak, şey biyom olarak sayılır mı sizce? Warden'ın silahı olabilir mi? Warden biyomu sayılır mı? Abi Poyraz'ım bana tükürdün yani.
Abi.
<laughs> Poyraz'ım oradan
<laughs>
Abi
put diye fırlattın bana bir tane.
team oldu. <laughs>
Abi.
<laughs> Harbi Teemo'ya benziyor bu şey ya. Heh.
Warden'ın vardır. Bence Nether'ın da olması lazım.
Abi bence Nether'ın yoktur.
Bence ama tabii bu.
Nether bir biyom değil çünkü dünya. Yani anladın mı?
Onu iyi dedin, onu iyi dedim ama Warden'ım vardır.
Abi Warden'ın bence kesin vardır Warden biyomunun. Bak şapkayla oradan <laughs> şebeklik yapma Poyraz. <laughs>
<laughs> Ben zevk alıyorum abi.
Abi çok iyi gözüküyorsun bu arada var ya. O zaman biz gidelim Warden dünyasını bulalım. Kanka bir şey diyeceğim. Bu Warden biyomu herhangi bir yerde çıkıyor mu? Mesela şu an buradan direkt aşağı kazsak bulabilir miyiz?
Bulabiliriz.
Abi gözünü seveyim.
Bu maplardan ne çektiğimiz ya.
Abi gözünü seveyim. Bunlar. Aa bizim dartımız falan var oğlum. Fırlatsanıza
Lan
Evet.
şunlara. <laughs> Fırlat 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 fırlat.
iskeleti dartladım bak.
<laughs> Oğlum her yer ok oldu.
Meydanda ayağı yedi.
Her yer ok oldu.
Oo.
Arkadaşlar bu arada dümdüz aşağı kazdık yani.
Oğlum.
Buralarda Warden şeyi bulabilirsek bizim için bir mucize olur bence. Abi benim canım az. Fall damage yemek istemiyorum.
Abi beni niye zehirlediniz abi az önce ya?
Abi çok özür dileriz. Biz şöyle bir aşağıdaki mobları bir <laughs> halledebilir miyiz şöyle şöyle?
Enderman'e işlemiyor.
Poyraz'ım Enderman'i işler mi? <laughs> Hiç Enderman'e ok atıldığını gördün mü?
İşlemez işlemez. Yok abi olmuyor doğru.
Abi tamam ben kazmaya devam ediyorum. Ay, meşhur meşhur şeyimi aldım. Şapkamı da çıkartabilirim artık. Atıma gerek yok abi. Ben kazmaya devam ediyorum buradan aşağı.
Bulacağız bulacağız.
Kaz abi kaz kaz.
Bulacağız <laughs> inşallah. Warden biyomu bence vardır ya. Eyüp ayrıldı Poyraz'ım bak. <laughs> Bu iyice iyice derine gidiyoruz.
Eyüp'ü kaybettik.
Bulan söylesin aslında. Sen de ayrılabilirsin. 3 kişi ararsak daha hızlı bulabiliriz bence.
Tamam. Tamam.
Ben şuradan kazıyorum aşağı doğru.
Abi ben ne videoları çekiyorum? Minecraft bilgi videoları. Bana inanın.
Nasıl? Bulacaksın mı?
Abi rahat, rahat. Aha buldum bile. Ulan bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum.
Nasıl? <laughs> Nasıl?
Sen nasıl bir adamsın?
Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum.
Neredesin sen? Neredesin sen?
Abi isminizi görüyorum, sol altınızdayım bak.
Sol altımızda, sağ, tamam.
Kaz, gördüm gördüm kazıyorum sana.
Tamam Poyraz'ın arkasından ben de kazıyorum. Bari senin <laughs> ayranın yoksa biz gelene kadar demiri pişir de. Benim çünkü demirim bitiyor abi. Hatta bitti galiba.
Abi pişiririm, hiç önemli değil abi.
Geldik iyi olur. Demiri de hallederiz.
<laughs> Demir Poyraz'ım halleder miyiz demiri?
Hallederiz.
Abi Poyraz çok gittin. Kanka çok gittin Poyraz.
Hayır hayır yanındayım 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 abi dur.
Poyraz çok gittin, gel gel.
Dur buluştum.
Gel.
Arkandayım arkandayım.
<laughs> Oğlum sen niye shift basıyorsun? Bizi mi trollüyorsun aga? <laughs> Sen aga
Zaten siyah.
Niye aga çıktı ağzımdan bir anda bilmiyorum. Tamam geldik buraya. Bence buranın kesin var ama Warden'a yakalanmayalım kanka. O biraz sıkıntı olabilir. Şurada demir pişiriyor musun? Adamsın. Tamam. Ben hemen bir crafting yapıyorum, tamam mı?
Pişiriyorum abi.
Bu arada arkadaşlar moddan baktım. Bu bizim yaptığımız son şeymiş. Yani bulabileceğimiz son şeymiş gerçekten. O yüzden hemen hızlısından craftlayalım. Ondan sonra savaşa başlayalım. Benden korkun abi, ben size <laughs> söylüyorum bak. Ama bir şey diyeceğim.
Allah.
Ben bir şey dartı kullanmak yasak olsun mu? Yoksa hepimiz yarım kalbi kalır da.
Bu çok güçlü.
<laughs> Tamam yasak olsun, yasak yasak.
He? Tamam, bilgi kitabını yaptım. Size de geldi mi? Bilgi kitabı diyorum. Şey yaptım yani, geldi mi?
Aa geldi geldi geldi.
Tamam sağ tıklıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Geldi.
Oha!
Bu ne?
Bu ne oğlum? Right click diyor. Oo!
Allah.
Ne oldu?
Lan ne yapıyorsun? Oo!
Öldüm. Gümledim.
<laughs> Bu biraz fazla OP değil mi?
Başka bir videonun konusu abi.
Abi bu harbi başka bir videonun konusu. Bu ne oğlum? Ses dalgası falan yolluyor. Baksana.
Abi üçümüz aynı anda nasıl ölmeyi başardık az önce?
Abi hiçbir fikrim yok ama bu ben var ya bak, ben kendi sıralamamı söyleyeyim mi?
Spamlandık.
1 Warden silahı, 2 kazma, tamam mı?
Kesinlikle.
3 dart, 4 şapka, 5 de en sona da şeyi koydum abi.
O nasıl birinci sıra abi, böyle mi?
<laughs> Bence siz de <laughs> Abi bence siz de bana katılırsınız yani. Ne diyorsunuz?
Abi kesinlikle bu bir numara, iki dart.
Abi kesinlikle öyle.
Bu bence 2 kazma. 1 bu 2 kazma, 3 dart, 4 şapka dedim, 5 de diğerini söyledim abi.
Kazma mı?
Tamam, şimdi vs atacağımız bir yere geçelim bence. Ben <laughs> bütün silahları kullanabiliyorsak abi bence bunun <laughs> cıvkı çıkar.
Tamam.
Baştan onu bir söyleyeyim size.
Çıkar.
<laughs> Bence buna bir karar verelim. Şu ilerideki boşluk bir yere geçelim de. Arkadaşlar şimdi tamam ben geldim, tamam buraya gelin. Gizli silahımı kullanacağım şimdi. Hazır mısınız? Heh.
Benim şöyle bir sorum var şimdi. Biz silahları kullanmayacaksak dart ve bu portalı, videonun amacı ne oldu?
Evet sor. Abi ama tamam kullanalım abi.
Şapka mı giyeyim ne? Kovboy olarak mı savaşayım?
Tamam kullanalım abi.
Tamam.
Tamam okeyim.
Şey.
Gelin kullanalım.
Kullanalım abi, okey. Ama benim gizli bir silahım var.
Tamam.
Önce onu yapmam lazım.
Yap hadi, bekliyoruz.
Yapıyorum.
Nasıl bir gizli silah alabilir?
Şöyle bir gizli silah abi.
<laughs>
Allah.
Şöyle bir gizli silah abi.
<laughs>
Oyda.
Şöyle bir gizli silahım var benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Erşen abi oldum.
Abi.
Şimdi gelen gelsin Creeper. Sen dur Creeper. Tamam <laughs> tamam. Şimdi gelen gelsin hadi.
Erşen abi.
Hadi.
Arkadaşını buldum.
<laughs> O ben atları severim ya. Atlar benim canımdır ya.
<laughs>
<laughs> Erşen abiye de burada çok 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 selamlar. Abi hazır mısınız o zaman?
Hazırım abi.
<laughs> Tamam.
Let's go.
Ben sizden biraz uzaklaşayım. Canımı fullleyeyim, direkt başlatıyorum o zaman.
Tamam.
Olur.
Abi her şeyi kullanabiliyoruz yani. Ben doğru mu anladım?
Evet.
Evet.
Ama Warden Gun'ı belki biraz az kullanabiliriz.
Abi tamam bak. Şöyle yapalım o zaman. Warden Gun bir kullanımlık hakkı olsun. <laughs> Tamam mı? Herkes bir kere kullanabilsin.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bak biri görünmez oldu kanka, görünmez de olmayın ha. <laughs> Nasıl bulacağız birbirimizi? <laughs> İkiniz de mi görünmez oldunuz?
Bulacağız abi, buluruz, sen dur.
Abi o zaman ben de görünmez olurum kanka. Kimse birbirini göremez ki.
Evet, eğlencesi abi, her yere dart yapacağız.
Tamam abi, tamam abi, okey, tamam. 3 2 1 başla. Hadi let's go. Abi birinde dart gördüm. Şurada biri var.
Allah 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 Allah. Vurdum ben birini.
Şurada biri var. Şurada biri var. Aa birini vurdum galiba. Birini vurdum galiba. Emin değil. Oo, kim o?
Aha biri Warden Gun kullandı.
O kim? O kim? Poyraz o, Poyraz. Dur dur dur. Yerini saptadım Poyraz'ın. Şurada. O Poyraz yedin mi hasar?
Abi yok bir kalp yedim. Dart atacaktım.
Abi görünmezlik geldi, erkeklik bitti. Gelen gelsin. Abi görünmezlik geldi, erkeklik bitti. Gelen gelsin hadi. Erşen Şen çıktı meydana. Bu kim? Gel abi.
Tamam ben de çıkıyorum.
Abi gel abi. Hop şöyle bir. Aha.
Abi ikimiz de ne yapacağız?
Abi ne yapacağız şimdi? Abi ilk vuran kazanır mı? Abi. Hayır. Oh. Oh lan öl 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 lan, nereye gittim?
Lan nasıl dojladın onu? Aha öldürdüm. Öldürdüm.
Lan nereye gittim? Abi nasıl mümkün olabilir ya? Nasıl mümkün olabilir ya?
Öldürdüm.
Ben nasıl sonuncu oldum ya?
Poyraz.
Gel balta.
Ben nasıl sonuncu oldum? Bak beni görünmez görünmez öldürüp ikisi balta kapışıyor ya. <laughs> Abi şu an tryhard vs.
<laughs>
<laughs>
Poyraz M the last USG winner X4 USG winner the Poyrazelos.
Can az can. İşte.
<laughs>
Ama abi haksızlık var. Ben çok fazla warden bastım yanlışlıkla.
Abi tamam, hiç önemli değil, hiç önemli değil. Eğlendik mi?
Çok.
Abi hiç önemli değil gerisi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız da bu videoya deli gibi like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve...
Bay bay.
Bay bay. Aa!